Merhaba arkadaşlar. Tuz pazarındayım. Her şey topraktan mağazasına geldim.
Selamünaleyküm delikanlı.
Bakalım değişik bir şeyler gelmiş mi? Buraya sukulent de koymuşlar. Oo, çok güzel paraguenseler. Ghost. 10 liraymış hem de. Valiler de var arkada. Kaktüslere de bakın. Kaktüsler de 15 TL'ymiş. Havartiyalar var. Krasulalar var arkada. Bakın bunlar da çok güzel. Değişik kaktüsleri. Ah, bir tanesi boncuk vermiş. Hadi şimdi içeriye bakalım. Evet. Burada çömlek saksılar var arkadaşlar. Hepimiz seviyoruz çömlek saksıyı. Bakalım neler varmış, fiyatları nelermiş. Ben de birçok saksımı buradan aldım. Mesela bu 60 TL diyor. Buna bir aranjman yapılabilir. Şöyle bir saksı 55 TL. Gülaydın ablanın kaktüs koleksiyonunu paylaşmıştım arkadaşlar sizlerle. Kendisi buradan almış bütün saksılarını. Çiçekliğindeki bütün saksıları böyle çömlekti. Hepsi çok güzel, çok şık durmuş. Saksıların hepsi aynı model, aynı renk olunca daha bir düzenli ve şık duruyor bence. Mesela şöyle içini de göstereyim. Burada isterseniz drenaj deliği de açılıyor arkadaşlar matkapla.
Bu grup 70 TL'ymiş.
Şöyle fiyatları üzerinde yazıyor. Şundan almıştım ben. Videosunu çekmiştim çiçek ekimi yaparken.
Çok güzel yakıştı sukulent içine. Görmek isterseniz aşağıya link olarak bırakırım arkadaşlar. Böyle birkaç tane saksıya ekim yapıp paylaştım. İzlemeyenler için ben yine linkini bırakırım.
Evet. Bundan da almıştım. Videosu var yine. Shorts videosu olarak.
Sukulent aranjmanı yaptım onda da. Graptolardan. Çok güzel durdu. Terakota kup saksı ya da fincan saksı diyorlar buna.
Küçüğü de varmış bakın 70 TL. Buranın bir de Geçit'te şubesi var. Mudanya Geçit yolu üzerinde arkadaşlar.
Orada çok daha fazla çeşit var arkadaşlar. Bahçe süsleri falan. Envai çeşit bahçe süsü var. İzlemeyenler için ben yine linkini bırakırım aşağıya.
100 lira yazıyor orada.
Şu bol şeklinde olan da çok hoşuma gidiyor.
Bu da çok güzelmiş.
Ben şimdi böyle bakınca hangi saksıda hangi sukulent daha güzel durur diye böyle hayal kuruyorum kafamda. Şu bot gibi olan da mesela yayılıcı bir tür sukulent güzel olur. Böyle aşağı doğru sarkması falan.
Aslında şöyle bir tane alıp taş kaktüslerimi ekmek istiyorum ama nasıl bir şey alsam acaba?
Bunda ne güzel durur sukulent aranjmanları. Biraz küçük ama.
Küçük türlerden konulabilir. Yanına da prenses çamı çok güzel olur. Midye kabuğu şeklinde yapmışlar. Bu da çizgiliymiş. Ay aman düşmesin. Ben burada bir şey kırmadan inşallah sağ salim çıkarım. <laughs> Bunlar da duvara monte olanlardan. Mağazanın bu tarafında da bu tarz saksılar var arkadaşlar. Taş saksı zannedersem renkli desenli seramikler de var. Ayaklı saksılar var. Ahşap olanlar var. Helen saksılar var. Bu da 90 TL'ymiş. Net okunmuyor zannedersem. Bunlar genelde iç mekan bitkileri için kullanılıyor. Değil mi? Yani dışarıda kullanamayız bunları çok fazla. Ya da kapalı balkonda da olabilir. 80 liraymış bunlar da. Böyle işçilik var bunlarda. Kabartmalı. Bu da 60 TL'ymiş mesela. Evet, burası da böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben şimdi dışarıdaki o grapto sukulentlerden aldım arkadaşlar. Bir de fincan çömlek saksı aldım. Onlara ekim yapacağım. Bir sonraki videoda da onu paylaşırım. İzlemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.